71. mektup. Bu mektup Hân-ı Hânânın oğlu Mirzâ Dârâb için yazılmış olup Allahü Teala'ya şükretmek İslâmiyete uymakla olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala kuvvetinizi arttırsın ve yardımcınız olsun. İyilik edene teşekkür lazım olduğunu akıl da İslâmiyet de göstermektedir. Şükrün derecesi gelen nimetlerin miktarına bağlıdır. Nimet ne kadar çok ise şükretmek lüzumu da çok olur. Görülüyor ki zenginlerin zenginlik derecesine göre fakirlerden daha çok şükretmesi lazımdır. Bunun içindir ki bu ümmetin fakirleri zenginlerinden 500 sene önce cennete girecektir. Allahü Teala'ya şükretmek için önce ehli sünnet alimlerinin bildirdiğine uygun bir itikat edinmek lazımdır. Çünkü cehennemden kurtulan yalnız bu fırkadır. İtikadı düzelttikten sonra İslamiyete uygun hareket etmelidir. İslamiyeti de bu fırkanın müçtehitlerinin kitaplarından öğrenmelidir. Dinden haberi olmayan reformcu müftiden, cahil hafızdan, dinsizlerin gençleri aldatmak için gazetelerdeki dini metheden aldatıcı yazılarından öğrenmemelidir. Bundan sonra ehli sünnetten olan tasavvuf büyüklerinin gösterdiği yolda kalbi tasfiye ve nefsi tezkiyeye sıra gelir. Şükrün bu üçüncü kısmı şart değil ise de faidesi pek büyüktür. Fakat iki önceki kısım şarttır. Çünkü İslamiyetin aslı, temeli bu ikisidir. İslamiyetin kemali, olgunlaşması ise üçüncü kısımla olur. Bu üç kısım, yani ehli sünnet itikadı ve İslamiyetin emirleri ve tasavvuf büyüklerinin yolu dışında kalan her şey sıkıntılı riyazetler ve şiddetli mücahedeler olsa dahi hep günahtır ve itaatsizliktir ve şükretmemektir. Hint brehmenleri ve eski Yunan felsefeleri çok riyazet ve mücahede yaptı. Fakat peygamberlere aleyhisselam uymadıkları için Allahü Teala'ya şükür değil, günah oldu. Hiçbiri kabul edilmedi. Kıyamette cehennemden kurtulamayacaklardır. O halde Seyyidimizin, Efendimizin, kurtarıcımızın ve günahlarımızın affı için şefaatçimizin, kalplerimizi, ruhlarımızı tedavi eden mütehassısımızın, yani Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sellem efendimizin yoluna ve onun dört halifesinin yoluna yapışınız.
Onun dört halifesi Rıdvanullahü Teala aleyhim ecmaîn hidayete ulaştırıcı, saadete erdiricidir. Allahü Teala bu yolda gidenlerden razı olur. Allah senden razı olsun demek, bu hal ile razı olsun demek değildir. Allahü Teala senin ahlakını, işlerini ıslah edip seni razı olduğu hale soksun demektir.